Ali Osman denen adam bizi pek ciddiye almıyor. Onun için seninle bir mesaj yollamak istiyorum kendisine.
Şekerim nerede olduğunu bir bilse
Bilsen söyler miydin?
söylemezdim.
Bizim usullerimiz vardır konuşturmak için.
Kıtır kıtır kessen de ağzımdan laf alamazsın.
Ayağından assak? Cop soksak?
Nafile uğraşmazdım. Senin sertliğin bana sökmez. Niye biliyor musun?
Niye?
Bendeki göt hiçbirinizde yoktu onda. Bendeki göt hiçbirinizde yoktu onda. Bendeki göt hiçbirinizde yoktu onda.
Anladığım kadarıyla aranızda derin bir muhabbet var Ali Osman'la.
Sen de abi, ben diyeyim babadan da öte.
O zaman bizim mesajımızı kendisine mutlaka iletirsin değil mi?
Görürsem niye olmaz? Neymiş şu meşhur mesaj?
Mesaj şu.
Dördünüz bir sürmeli etmezsiniz.